Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle o meşhur kafelerin çok yüksek fiyatlara sattığı o brownie kurabiye tarifini paylaşmak istiyorum. İçi yumuşacık, bol çikolatalı, dışı kıtır, muhteşem bir lezzet. Lafı fazla uzatmayalım ve hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle benmari usulü yağımızı ve çikolatamızı eriteceğiz. Burada yapmamız gereken sıcak suya kasemizi değdirmeden yukarıdan buhar yardımıyla tereyağı veya margarin hangisini kullanıyorsanız ve çikolata, bunları bu şekilde eriteceğiz. Bu arada malzeme listesini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan kolaylıkla not edebilirsiniz. Burada tereyağı veya margarin hangisini kullanıyorsanız 125 gram tereyağı veya margarin kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi altta kısık ateşte kaynayan su yardımıyla hem çikolatamız hem de yağımız erimiş bulunuyor. Burada çikolatayı da ister tamamıyla bitter, ister tamamıyla sütlü çikolata olarak veya ikisini de karıştırabilirsiniz. Çikolata olarak da 160 gram çikolata kullandım. 80-80 olacak şekilde. Gördüğünüz gibi çikolata ve tereyağı eridi. Bir kenarda bekletiyorum. Kıvamımız bu şekilde olacak. Şimdi kaseme yumurtamı ve şekerimi alacağım. Ve toplamda 3 adet yumurta kullanıyoruz. 3 kaşık esmer şeker kullanıyorum. Sizler eğer esmer şeker yoksa evinizde beyaz şeker de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi köpük köpük olup kıvamı artana kadar mikserle çırpma işlemi gerçekleştiriyoruz. Daha sonra hazırladığımız karışıma çikolata ve yağ karışımını ilave ediyoruz.
Spatula ile bu aşamada sadece spatula kullanacağız. Mikser kullanmıyoruz. Kakao tercihinize bağlı, esmer olsun ve yoğun bir çikolata tadı gelsin istiyorsanız benim gibi 2 yemek kaşığı kakao kullanabilirsiniz. Ve 1 bardak un kullandım. Köpüğü söndürmeden şöyle yavaş yavaş karıştırıyorum ve unlarda topak kalmayacak şekilde karıştırma işlemi gerçekleştiriyorum. Bu hamur zaten durdukça yoğunlaşan bir hamur. Siz de yaparken göreceksiniz. Ölçülere mutlaka uyun. Evet, kakao ve unun topaklanmadığını anlamamız gerekiyor. Topağının kalmadığını anlamamız gerekiyor. Burada bir su bardağı da damla çikolata ilave ettim. Burada ben bitter olarak kullandım damla çikolatayı. Sizler beyaz çikolatada dilimleyip şöyle iri iri doğrayıp içerisine ekleyebilirsiniz. Hatta ve hatta şöyle ufak ufak doğrayıp içerisine böğürtlen, frambuaz da ekleyip güzel bir kurabiye elde edebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi durdukça da koyulaşan bir kurabiye hamuru dedim sizlere. Şimdi kaşık kaşık yardımıyla tepsiye, yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye dizeceğiz. Bu arada püf noktası, yağlı kağıt serdiğiniz tepsiye, ben dondurma kaşığıyla kullanacağım. Sizler normal kaşıkla da ekleyebilirsiniz. Ama lütfen aralıklı olsun. Çünkü yayılacaklardır. Bu arada soğuk değil, ısınmış fırına ekleyeceğiz. 180 derecelik fırında sadece 10 ila 12 dakika arasında pişirme işlemi gerçekleştireceğiz. Tıpkı pişirme tekniği de aynı brownie'deki gibi. Aralıklarla yerleştirip şöyle kaşık yardımıyla yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye bırakıyoruz. Bizim evde çok seviliyor. Özellikle çocuklar sütle çok seviyorlar. Mutlaka deneyin. Çocuklarınız bu lezzete bayılacak. Bol çikolatalı. Evet. Gördüğünüz gibi hiç kabartma tozu kullanmadan kocaman kocaman kurabiyeler elde ettik. Bereketli de bir tarif, mutlaka deneyin. Gördüğünüz üzere içerisi de yumuşacık, bol çikolatalı bir kurabiye. Evet, videomu buraya kadar izlediyseniz bana desteğinizi hissedebilmem için yorum kısmına emoji bile olsa bırakırsanız beni çok memnun edersiniz. Bir de beğen tuşuna basarsanız. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.